Değerli arkadaşlar, olay başsavcılıkla görüşüp çözülmüş. Güvenlik güçleri şimdi çekiliyor. Avukat arkadaşlarımız geliyor. Bir dakika. Avukat arkadaşlarımız geliyor. Biz de avukat arkadaşlar işinden 3, 5, 10 neyse oturup konuşup başsavcılığında toplantı salonunda görüşüp bu sorunu çözüyor.
O zaman
Arkadaşlar diğer kalan arkadaşlar, iş olmayan arkadaşlar da onlar da çekiliyor.
Arkadaşlar görüşme yapmışlar, giriyoruz, çekilecekler. Bir, ikincisi polis memurları. Özellikle bir dakika izin ver. Amirler ama bu çocuklar. Biz bütün emekçi çocuklarını sahipleniriz. Ama faşistse, ırkçıysa, bizi ve bütün muhalifleri düşman görüyorsa savaşırız, ona göre ayağınızı denk alın. Biz kalkanları size vermek için buraya yaptık. Bizi saldırıyorsunuz. Biraz aklınızı başınıza alın.
Emniyet amirimle söz verdik. Biz bu tarafa çekiliyoruz, arkadaşlar da o tarafa çekiliyor. Gel biz de çekiliyoruz. Sakin bir nefes alalım. Sonra? Başsavcı diyor ki ya oturup diyor bunu konuşarak çözelim. Güvenliktir hepsi. Ben anlattım bunları.
Bu mu sizin sözünüz?
Herkes çekiyor arkamda, benimle uğraşma ya. Size bir şey olmaz.